Eve gece on bir civarında vardım. Ofisten geç bir saatte çıkmıştım. Bara da uğrayınca bu, eve daha da geç döndüğüm bir geceye dönüştü. Yaklaşık dört içki içtim ve yorgundum. Kapıdan içeri tökezleyerek girerken neredeyse uyuyakalmak üzereydim. Kanepeye uzandım ve sigara paketime uzanıp dizüstü bilgisayarımda YouTube'u açarken bir tane yaktım. Lüks bir gemi turu izliyordum. Ön kapının açıldığını duyduğumda uyumak üzereydim. Yerimden doğruldum ve başımı hafifçe sadece oda arkadaşımın içeri girdiğini görebilecek kadar çevirdim. Ceketini dolaba astı, hiçbir şey söylemedi. Yavaşça odasına doğru yürüdü. Bu yeterince normaldi. Yaklaşık üç aydır onunla yaşıyordum. Eğilimlerinin çoğunu anlayacak kadar uzun bir süre. Adam gerçekten konuşulmadığı sürece konuşmuyordu. Ama bu benim için bir sorun değildi. Ayrıca genellikle her şeyi temiz tutuyordu. Hiçbir zaman sorun yaratmadı. Gerçekten şikayet edemezdim. Bu yüzden YouTube izlemeye geri döndüm ve yaklaşık beş dakika sonra odasındaki duşun açıldığını duydum. Yine garip bir şey yoktu. Bu noktada gözlerim yarı açık bir şekilde birilerinin çıplak elle yaptığı boks maçlarını izliyordum. Uyumama bir veya iki dakika kalmıştı. Karanlıkta uyandığımı hatırlıyorum. Başım ağrıyordu. Boğazım cehennem gibi kurumuştu. Yavaşça doğruldum. Sersemliğin yönetilebilir bir şeye dönüşmesini bekledim. Biraz kendime geldikten sonra telefonumu aldım, saate baktım. Hatırladığım kadarıyla sabah üç otuz civarıydı. Açlıktan ölüyordum ve kalktım. Buzdolabına doğru yürümeye başladım. Ve sonra fark ettim. Arka planda yumuşak ama her zaman var olan bir ses. Ne olduğunu gerçekten anlamam birkaç saniyemi aldı. Duş. Birdenbire dün geceki olaylar kafamda tekrar etmeye başladı. Barda içki içmek, taksiyle eve gitmek, dizüstü bilgisayar, kanepe, ev arkadaşım eve geliyor, duş açılıyor. Bir süre orada durup bir anlam çıkarmaya çalıştım. Belki yatağa gitti ve kapatmayı unuttu. Başımı iki yana salladım. Böyle bir şey olamaz diye düşündüm. Belki kaydı ve düştü.
Bunun ne anlama geldiğini fark eder etmez odasına doğru koştum. Ama banyo kapısının kilitli olduğunu gördüm. Kapıya vurmaya başladım. "Hey dostum, iyi misin?" Cevap gelmedi. Kapıyı tekmelemeyi düşündüm ama bunu yapmadan önce yüz on ikiyi aramaya karar verdim. Telefonumu çıkardım. Aramaya hazırlanırken okunmamış bir mesajım olduğunu fark ettim. Oda arkadaşımdan gelen bir mesaj. Merhaba dostum, uyuyamadım. Bu yüzden kız arkadaşımın evine gittim. Ne zaman döneceğimden emin değilim. İki saat önce gelmişti. Banyo kapısına baktım. Sonra tekrar telefonuma baktım. Burada her şey yanlıştı. Öncelikle oda arkadaşım bana neredeyse hiç mesaj atmazdı ve kesinlikle dışarı çıkacağını haber vermezdi. İkincisi, bir süredir bekar olduğunu biliyordum. Ve üçüncüsü, duşta kim vardı o zaman? Onu aramayı denedim. Cevap yok. Ona birkaç mesaj attım ama cevap yok. Masasına yürüdüm ve anahtarlarının ve cüzdanının hala dizüstü bilgisayarının yanında olduğunu gördüm. Bu noktada başım dönmeye başladı. Oradan çıkıp oturma odasına geri döndüm ve ışıkları yaktım. Odada volta atmaya başladım. Olay örgüsünü takip etmeye çalışırken aynı zamanda duşu da görmezden gelmeye çalışıyordum. Hiçbir bağlamda bu kadar korkunç olabileceğini hayal edemeyeceğim bir ses. Bir süre sonra mutfak tezgahında bir şeylerin titrediğini duydum. Ona doğru hareket ettim. Ve bunun bir telefon olduğunu gördüm. Ev arkadaşımın telefonu. Panik başladı. Hemen anahtarlarımı alıp daireden dışarı çıktım. Koridorda hızlıca koştum ve lobiye inen merdivenleri kullandım. Ama orası bile yeterince uzağa gitmişim gibi hissettirmiyordu. Bu yüzden apartmandan çıkıp yolun karşısındaki restorana doğru gittim. Bir süre orada oturdum. Polisi aramayı düşündüm ama nedense bunu yapmak için fazla gergindim. Restoranda neredeyse hiç kimse olmamasına rağmen yer boğucu gelmeye başladı ve oradan ayrılmaya karar verdim. Boş sokaklara geri çıktım. İzlendiğimi hissettim ve bakışlarım yukarıya, daireme doğru kaydı. Balkonuma baktım. Orada duran birini gördüm. Karanlık bir figür. Tamamen dimdik duruyordu. Neredeyse cansız bir manken kadar sertti. Ama manken değildi. Dikkatli bakınca hafifçe sallandığını görebiliyordum.
Yerimde donup kaldım. Zihnim gördüklerini anlamak veya kabul etmek için neredeyse yetersizdi. O benim oda arkadaşım değildi. Çok uzundu. Aslında tanıdığım herhangi biri için çok uzundu. Başı neredeyse balkonun tavanına sürtünüyordu. Ne kadar uğraşırsam uğraşayım hiçbir ayrıntısını seçemedim. Karanlık ve mesafe bunu açıklamak için yeterli olabilirdi. Ama beni farklı bir sonuca götüren bir şey vardı. Bu şeyin gözlemlenebilecek hiçbir ayrıntıya sahip olmadığı, bileşiminin tek ögesinin saf karanlık olduğu fikri zihnimde belirdi. Elbette içgüdülerim ondan cehenneme kadar uzaklaşmam gerektiğini söylüyordu. Ama kafamın içindeki ses bana, eğer kaçmaya çalışırsam bu şeyin sonuna kadar beni takip edeceğini söyledi. Kaçmak yerine restorana geri döndüm ve sonunda yüz on ikiyi aramak için kendimi tuvalete kilitledim. Operatöre birinin evime girdiğini ama o kişi fark etmeden oradan çıktığımı, onun ise hala orada olduğunu söyledim. Bu beni deli gibi göstermeden durumu en doğru şekilde temsil eden hikayeydi. Operatör bana birilerini göndereceklerini, beklemem gerektiğini söyledi. Tuvaletten çıktım. Karanlığı kesen kırmızı ve mavi ışıkları görene kadar çıkışa en yakın masada bekledim. Geldiklerinde polislerle görüşmek için dışarı çıktım. Balkona baktığımda boş olduğunu gördüm. Ancak oturma odasının kapısı açık bırakılmıştı. Cevaplamakta zorlandığım bir sürü soru yağdırdılar. Saldırgan silahlı mı? Kim olabileceğine dair bir fikrim var mı? Niyetleri ne? Bilmediğimi, anlayamadığımı söyledim ama sormaya devam ettiler. Bir süre daha sorularla boğuştuktan sonra onlara oraya çıkıp kendilerinin kontrol etmeleri için neredeyse bağırdım ve sanırım sesimdeki korku bunu ciddiye almaya başlamaları için yeterliydi. Girişte beklememi söylediler ve binaya girmelerini izledim. Uzun süre orada kaldım. Aşağı indiklerinde bana ne söyleyeceklerini düşünerek giderek daha fazla endişelendim. Birkaç dakika sonra sessizlik tek bir boğuk silah sesiyle bozuldu. Kalbim ağzıma geldi ve orada beklemeye devam ettim. Başka ne yapacağımı bilmiyordum. yirmi dakika daha sessizlik oldu. Polisler hala aşağı inmemişti. Kısa süre sonra uzaktan daha fazlasının yaklaştığını duymaya başladım.
Ben daha ne olduğunu anlamadan dört polis arabası daha etrafımda durdu ve sahne kaosa sürüklendi. Polisler birbirlerine ve telsizlerine bağırıyorlardı. Bana daha fazla soru yöneltiliyordu. Hiçbirine cevap veremedim. Sonraki birkaç sahne çoğunlukla bulanıktı. Ancak binanın boşaltıldığını, kiracıların dışarı çıkarılırken korktuğunu ve kafalarının karıştığını ve memurların giderek daha da çılgına döndüğünü hatırlıyorum. Daha fazla dağınık silah sesi, bazıları çığlık, anlamlandırması zor diğer sesler duyduğumu hatırladım. Sonra olanlara dair hafızamda birkaç boşluk vardı. Ancak bir polis arabasının arkasına itildiğimi hatırlıyorum. Karakola götürüldükten sonra beni bekleyen takım elbiseli iki sıradan adam bulduğum sorgu odalarından birine götürüldüm. Kendilerini tanıtmadılar ve hemen bir dizi soruya başladılar. Her biri bir öncekinden daha tuhaftı. Ev arkadaşınız hangi şirkette çalışıyordu? İşinin doğası neydi? Ev arkadaşınız taşındığınızdan beri dairenize kaç farklı kişi girdi? Gece yarısından sabah üçe kadar dairenin içinde hiç sesler duydunuz mu? Ev arkadaşınıza ait olmayan sesler. Hiç gece yarısından sabah üçe kadar dairenin dışında duran bir insan çemberi gördünüz mü? Olağanüstü uzun boylu insanlar. Ve en rahatsız edici olanlardan biri. Hiç gece yarısı ile sabah üç arasında uyandığınızda yatağınızın ayak ucunda duran ve birkaç dakika sonra kaybolan birini gördünüz mü? Eğer gördüyseniz neye benzediklerini hatırlıyor musunuz? Herhangi bir belirgin özelliği var mıydı? Onlar beni yoklamaya devam ederken zihnim oda arkadaşım taşındıktan sonra olan garip şeylerden bazılarını canlandırmaya başladı. Sadece başka bir açıklamam olmadığı için hayal gücümün ürünü olarak gördüğümü düşündüğüm şeyler. Sesler duydum. Her zaman oda arkadaşımın uyuduğu yan odadan geliyordu. Onları duyduğumda her zaman çok yorgun olurdum. Ancak ya genç bir kadına ya da son derece kalın sesli bir erkeğe benzediğini hatırlıyorum. Hiçbir kelimeyi anlayamadım. Her zaman anlamsız geliyordu. Ve sonra gecenin bir vakti tuvalete gittim. Hala yarı uykulu olduğumdan içeri girerken ışıkları açma zahmetine girmedim. Ama gözlerim karanlığa alışmaya başladığında birinin tuvalette oturduğuna yemin edebilirdim. Çok uzun boylu biri. Elbette ışıkları açtığımda hiçbir şey yoktu. Bunu o sırada gece geç saatlerdeki uyuşukluğun bir sonucu olarak değerlendirmek kolaydı ve o zamandan beri bunu hiç düşünmemiştim.
Onlara faydalı bilgiler vermek için elimden geleni yaptıktan sonra takım elbiseliler telefonlarında notlar almak için birkaç dakika harcadılar. İşleri bittiğinde hemen ayağa kalktılar ve odadan çıkmadan önce benimle tekrar iletişime geçeceklerini söylediler. Birkaç dakika sonra bir polis geldi ve o daireye geri dönemeyeceğimi, durumu kontrol altına alana kadar beni yakındaki bir otele yerleştireceklerini ve beni arayana kadar orada kalmam gerektiğini söyledi. Ne oldu diye sordum. Siz orada ne buldunuz? Bana uzun süre baktı. Sanki derin düşüncelere dalmış gibi değil, sanki bana söylemeyi düşündüğü şeye karşı derin bir tiksinti duyuyormuş gibi. Sonunda sadece başını çevirdi. Bilmiyorum, dedi. Yani gerçekten bilmiyorum. Başımı salladım. Gülümsemeye çalıştım ama eminim ki pek iyi anlaşılmamıştır. Bütün bu olaylar esnasında zaman algımı kaybetsem de her şey dün olup bitti. Şimdi otel odasındayım. Elbette uyuyamadım, yemek yiyemedim. Memur beni henüz aramadı. İnternette tahliye hakkında bilgi aramaya çalıştığımda bulabildiğim tek şey, bunun bir yangın nedeniyle olduğunu iddia eden makaleler oldu. Lanet olası bir yangın. Güncelleme. Uyuyakalmışım ve yeni uyandım. Çok korkuyorum. Şu an saat gecenin biri. Ve odamdaki banyodan gelen duş sesini duyabiliyorum.